Jandarma lan, jandarma, jandarma! Jandarma! Jandarma!
Tamam. Dur oğlum. Gel, gel yanımda dur.
Dur oğlum. Dur oğlum. Gel gel gel. Geç yerine geç. Kal otur. Otur oğlum.
Ben bir bakayım, ben bir bakayım.
Otur. Kal.
Dur abi.
Kal oğlum. Kal bekle. Aferin.
Şey, şurayı bir çekelim.
Dur ben ışık telefon yanında.
Şurada. Evet.
Kal oğlum. Aferin sana. Kal.
Ödüllendirdin mi?
Ödüllendireceğim bir baksın. Tekrar şey yapalım.
Var mı bir şey?
Komutanım.
Ne çıktı ya?
Kal.
O ne?
Fiş- fişekler halinde. Hap var.
İstedin mi?
Bir tane buldum.
Kubar esrar.
Nereden çıktı?
Halının, halıların alt,